Ahmet amca, evin var mı?
He.
Sigortan neyin var mı?
Lan ben yaşlı adamım, bu saatten sonra beni kim sigorta edecek kız?
He.
Senin sigortan vardır, ondan ikimiz idare ederiz.
He, benim sigortam vardı da sen şimdi hepsini attırdın biliyor musun?
He. Niye?
Buldun benim gibi karıyı, kendini bana kakalayacaksın.
He, ben kakalayacak karar yok. Ben kendimi kakalayacak karar yok. Yerim değil mi? Lan sen bana söyle bakayım, sen banyo yapan
Ver ben yapam.
benimle yapan mı?
Fantazi olarak mı lan?
Hayır lan. Sen bana kese yapacaksın sırtıma.
He.
Anladın mı? Bir de kayıp düşersen tutunursun.
Nereye?
Bastona.
Ha.
La ben bastonsuz girmeyeyim oğlum banyoya.
Ha baba.
Ha.
Sen günde kaç kere yapıyorsun şey?
Geceleri.
He.
Geceleri 3 kere yaparım.
Abo çok değil mi lan?
Evet.
Git gel zor oluyordur lan manyak.
La işe işe gidiyorum, işe işe geliyorum. Lan ne oğlum? Prostat la ne yapayım?
Yalnız baba. He. Ben kalorifer neyi yakmayı sevmiyorum ha. %70 zam gelmiş diyorlar.
Lan niye kalorifer yakacaksın? Kendin kalorifer gibi karısın, ben sana sarılırım ısırırım lan.
He. He. Bana bak lan.
Ha.
Lan.
Ha.
Senin araban var mı?
Vallahi benim arabam var ama ön takımlar çalışmıyor, binilmez.
He. He.
He, geçen gün şöyle bir karıştırayım dedim, lan vites elimde kaldı.
He.
Ya.
He.
Senin araban var mı?
He var.
He.
Ama benimki de garajda uzun zamandır hiç binen olmadı.
Lan ben binerim kız.
Ama çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum ki.
Olsun, ben binerim, ikiye takarım, sen arkadan vurdurursun.
He. He.
Tabii. Arkamıza da 2 tane adam alırız.
He.
Yolda kalırsak arabayı vurdururuz.
He.
Anladın mı?
Lan.
Ne var lan?
Lan baba.
Ne?
Lan.
Ne?
Lan çocuk düşünüyor mu?
Vallahi ilk yıllarda düşünmüyor.
He.
Evliliğimizin tadını çıkaralım.
He.
5-10 sene sonra yaparız.
Ey madem.
İyi mi?
He. <laughs>
Ay çok güzel anlaştınız. Kesin bunları evlendirir.